Evet, merhabalar herkese. Bugün Civil üç D'de üst üste binen iki farklı üçgen modeli kesiştiği ilk yerden kırpıp daha güzel bir hale nasıl getirilir bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikli olarak üçgen modellerimizi Civil üç D ekranına çağırarak işleme başlayalım. Bunun için Insert sekmesi altında bulunan Land X M L komutunu kullanıyorum. İki farklı kol üçgen modelim var benim. Bu bir kavşak bölgesinde bulunan üçgen modeller. Öncelikli olarak değiştirmeden önceki hallerine bakalım. Üçgen modellerimizi seçip Object Viewer yardımıyla üç boyutlu olarak görüntüleyebiliyoruz. Gördüğünüz üzere iki farklı üçgen model birbiri üstüne binmiş. Bu şekilde herhangi bir hesaplama yapılamaz. Bunu kesiştiği ilk yerden kesip kırpıp e, birkaç hesaplamaya daha uygun bir hale getirmeye çalışacağız. Eee Öncelikli olarak dediğim gibi ilk kesiştiği ilk yere bir e, çizgi atamamız gerekiyor. Bunu yapmak için de analiz sekmesinde bulunan Ground Data'nın altındaki tik işaretine tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz Minimum Distance Between Surface sekmesini kullanacağız. Komutuma tıklıyorum. Alttaki komut satırını takip ettiğinizde ilk yüzeyi seçmemi istiyor. İlk üçgen modelini seçiyorum. Sonra ikinci üçgen modelini seçmemi istiyor. İkinci yüzeyimi seçiyorum. Noktalara yaklaşayım diyor. Evet diyorum. AutoCAD Polyline'a çevireyim diyor. Bu görmüş olduğunuz mavi çizgiyi. Evet diyorum. Ve kesiştiği ilk yere böyle incelersek kesiştiği ilk yere gördüğünüz üzere bir üç boyutlu çizgi polyline'ı attı. Şimdi ilk olarak bu üçgen modelini kesmekle işleme başlayalım. O yüzden diğer üçgen modelinin üstüne tıklayıp Surface Properties'ten tüm katmanları kapalı hale getiriyorum ve tamamı tıklıyorum. Şimdi şöyle üç polyline'imizi incelediğimizde burada kesişmeyen yerler olduğunu görüyoruz. Ee, şimdi buradaki uzatma işlemini kendimiz elle yaparsak eğer sağlıklı olmayacaktır. Bunu extend komutuyla görmüş olduğunuz dış sınıra uzatmamız gerekiyor. Bunu yapmamız, yapabilmemiz için de öncelikli olarak üçgen modelde bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor. Öncelikli olarak Surface Properties'e tıklayıp üçgen modelimizin ee, yüzey stilini değiştirmekle işleme başlıyorum. T R üçgenleri beyaz komutunu seçiyorum. Burada görmüş olduğunuz edit sekmesine tıklıyorum. Üçgenlerim açık. En dışında da bir sınır atamasını istediğim için, en dıştaki sınırımı da kalın bir çizgi halinde görmek istediğim için border seçeneğini gözünü açık hale getiriyorum. Yengi, e, rengi sarı olacak. Line weight'imi de otuz beş milim şeklinde ayarlıyorum. Tamama tıklıyorum. Tamama tıklıyorum.
Görmüş olduğunuz üzere e, üçgen modelimizin stilini değiştirdim ve en dışındaki sınırı da yeşil sarı bir çizgiyle gösterdim. <clears throat> Şimdi bu extend komutunu hala kullanamam. Çünkü kullanmak istediğimde dahi bu dış sınırı hala bir çizgi olarak kullanamadık. Bunun için en dıştaki sınırı dışarı aktarmamız gerekiyor amiyane tabirle. Bunu nasıl yapacağız? Üçgen modelimizin üstüne bir kere tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz Extract from Surface seçeneğinin altında bulunan Extract Object seçeneğini tıklıyorum. Hangi objeleri dışa aktarayım diyor. Yani üçgenleri, triangles'ını, bütün üçgenleri mi dışarı çıktı? Yani seçebilecek hale getireyim diyor. Yoksa sadece dışarıyı mı bu hale getirelim diyoruz. Biz bunun üçgenlerle herhangi bir işim olmadığımız için, sadece en dıştaki sınırı istediğimiz için sadece border seçeneğini aktif hale getirip OK'ye tıklıyorum. Artık üçgen modelle e, şu anlık bir işim kalmadı. Bu yüzden üçgen modelimi tüm katmanlar kapalı hale getirip gözlerini kapatıyorum. Artık uzatma işlemini yapabilirim. Bunun için extend komutunu kullanıyorum. Extend komutunu kullanıp polyline'ıma bir kere tıklıyorum ve en dıştaki sınıra uzatmasını sağlıyorum. Garanti olsun diye bu kısmında da yapacağım. Şimdi üçgen modelimizin şu içinde kalan kısmı, yani şu kısmını keseceğim ben. Ee, o yüzden buna bir dış sınır atamam gerekiyor. Yani kesim yapacağım alanı bu alanı komple kapsayacak halde genişletmem gerekiyor. Bunun için yine polyline'ımı tıklıyorum. Bu arada polyline'ımız üç D polyline halinde. Polyline'ıma tıklıyorum. En dıştaki noktanın üzerine gelip Extend Vertex komutunu kullanarak uzatmasını gerçekleştiriyorum. Yani alanımızı kapsayacak şekilde uzatıyorum. En dıştaki noktamın tekrardan endpoint'ine gelip alanımı kapalı bir obje haline getiriyorum. Artık bu border'la bir işim kalmadı. Surface sekmesi altına gelip bu üçgen modelimizin tekrardan gözlerini açıyorum. Şimdi şu görmüş olduğunuz alan içerisindeki üçgenimizi, üçgenlerimizi keseceğiz. Bunun için üçgen modelimizin üzerine bir kere tıklayıp Add Data'nın altında bulunan Boundaries sekmesini aktif hale getiriyorum. Tipimizi içindekileri keseceğimiz için Hide olarak ayarlıyorum. OK'ye tıklıyorum. Dış sınırımı seçiyorum ve Space'e bir kere basıyorum. Görmüş olduğunuz üzere üçgen modelimizi güzelce kesti. Artık bu sınırla bir işim kalmadı. Üçgen modelimiz üzerine bir kere tıklayıp Object Viewer deyip üçgen modelimizi nasıl kesmiş inceleyebiliriz.
Şimdi geri e, geldi diğer üçgen modelimizi kesme. Bunu da gözlerini şimdi Surface Properties yardımıyla açıyorum. Şimdi tekrardan aynı adımları tekrarlayacağım aslına bakarsanız. Yine analiz sekmesi altında bulunan Current Data, Minimum Distance Between Surface seçeneğine tıklıyorum. İki yüzeyimi seçiyorum. Tekrardan yüzeyi atamasını sağlıyorum. Bunu da gözlerimi kapatıyorum. Tekrardan geldi. Yine aynı adımlar. Ee, Surface Properties kısmından tekrardan border'ımızı açıyorum. Bu sefer rengini kırmızı yapalım. Line weight'imizi yine sıfır otuz beş yapalım. Tekrardan üçgen modelimizin üstüne tıklayıp Extract from Surface'ten Extract Objects'e tıklıyorum. Sadece dış sınırımın dışarı çıkmasını istiyorum. İşlemimi gerçekleştirdikten sonra tekrardan tüm katmanları kapalı hale getirip çizgilerimi Extend komutuyla üç D Polyline'ımızı en dış sınıra kadar sağlıklı bir şekilde uzatıyorum. Tekrardan çizgimi sınırı kapsayacak şekilde uzatıyorum. Extend Vertex ile. Evet, şurada bir sıkıntı olmuş. Bunu tekrardan buraya da uzatıyorum. Ee, tekrardan bu sınırımı siliyorum. Pol beşimizin gözlerini açık hale getiriyorum. Ten rengi yapalım. Tekrardan şimdi bu alanı kesmem gerekiyor. Bunun için üçgen modelimizin üstüne tıklayıp Add Data'nın altında bulunan Boundaries sekmesine geliyorum. Buradan tipini Hide yapıyorum. Tekrardan OK'ye tıklıyorum. Sınırımı seçiyorum. Space'e basıyorum. Ve üçgen modelim kesilmiş oluyor. Şöyle tekrardan incelemem gerekirse. Yani yüzeyleri ilk kesiştiği yerden üçgen modellerimizi kestik. Artık bu sınırda bir işim kalmadı. <clears throat> Tekrardan diğer üçgen modelimin gözünü açık hale getiriyorum. Ve şöyle ikisini son olarak Object Viewer yardımıyla kesim işleminin nasıl olduğunu tekrardan inceliyorum. Görmüş olduğunuz üzere artık altında birbirinin üstünden aşan herhangi bir pay kalmadı. Kesiştiği ilk yerden ilk kısmı kesti ve hesaplamaya, yüzeylerimiz hesaplamaya, hesap yapmaya uygun bir hale dönüştü. Buradan istersek de temasını ve görüntüsünü değiştirebiliriz.
Evet, Civil üç D'de üst üste binen üçgen modelleri kesiştiği ilk yerden kırparak daha düzgün, hesaplama uygun bir hale getirme işlemi bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere.